Ve günün olayı. Bence günün olayı ki bu olay ileride işleri karıştırabilir gibime geliyor. Sedat Peker olayı. Aranızda bilenler vardır. Bilmeyenler için hemen anlatacağım abi. Sedat Peker bir video yayınlıyor. Nerede? Şimdi geçen aylarda, geçtiğimiz ay Sedat Peker'in Türkiye'deki adamlarına bir operasyon düzenlendi. Biliyorsunuz ki organize şube bir operasyon düzenledi. Silahlı suç örgütü kurmaktan hepsini topladılar, paket ettiler. Bundan yaklaşık 1-1,5 sene önce falan da yanlış hatırlamıyorsam Sedat Peker yurt dışına çıkmıştı. Niye çıkıyorsun dediklerinde eğitim için demişti. Şu an eğitim için yurt dışında, kendisi eğitim için yurt dışındayken polis adamlarına, ne gülüyorsunuz lan Allah Allah, gülmeyin, bir operasyon düzenliyor. Bunun üzerine de kendisi bir açıklama yapıyor. Ben açıklamanın bir kısmını dinledim. Açıklamada karısının çocuğunun bulunduğu eve polisin zor kullanarak girdiğini, orada sıkıntılar çektiklerini, çocuğunun kötü etkilendiğini anlatıyor. Ve iki kişiyi suçluyor. Yani daha doğrusu iki özel ve tüzel kişiyi suçluyor. Birisi Mehmet Ağar, biliyorsunuz böyle derin devletle falan çokça adı geçen, hatta kısa bir süre önce de Alaaddin Çakıcı'yla görüşen bir isim Mehmet Ağar. Hatta videoda da açık açık derin devletmişsin ya falan diyor Sedat Peker. Bir de Pelikancıları suçluyor. Pelikancılar da biliyorsunuz bu Ahmet Davutoğlu'nun partiden ayrılmasıyla beraber ismi artık ortaya çıkan, içinde <laughs> bazı gazetecilerin falan bulunduğu bir yapı. Bunları suçluyor. Lakin burada şey diyor, işte anlatacağım şu olay nasıl oldu, şurada kim vuruldu, kim ne oldu, kim ne bitti, 9 tane falan video çekeceğim, hepsini anlatacağım diyor. Lakin benim dikkatimi, videonun içeriği de evet böyle curcuna ama daha büyük bir şey çekti. Şimdi ben bunu anlatacağım, yapacağım, edeceğim, şöyle böyle vesaire falan filan derken masanın üzerinde bir kitap var. Bizim ismini görebildiğimiz bir kitap. Omerta. Omerta İtalyan mafyacılığı döneminde koyulan bir kural. Suskunluk yasası. Mafyanın suskunluk yasası bir nevi. Hani ne olursa olsun işte devlete karşı, işte güce karşı, polise karşı susacağım tadında bir yasa. Şimdi acaba bu bir mesaj mı diye düşünüyor insan. Çünkü burada açıklamalar yapılıyor. Aileme şu yapıldı, bu edildi, şunu anlatacağım, bunu anlatacağım, şöyle anlatacağım. 9 tane video çekeceğim. Masada da Omerta var. Hani agam ya <laughs> kaldırırsınız benim davayı ya da artık burada konuşuruz minvalinde bir mesaj bence. <laughs> Darvadise Operasyonu 2021. Şimdi şeyi çok merak ediyorum. Acaba gerçekten söylediklerini anlatacak mı? O 9 video gelecek mi? Bu olayların içinde kimler var? Biz hangi isimlerin nelere karıştığını duyacağız. Allah, sabun var masada demiş. Sabun yok aga. <laughs> Sedat Peker Mehmet Ağar'ın pisliklerini anlatıyor. Bize birçok pislik yaptırdı. Altınbaşlardan şantaj ile para aldı. Mübarizin paralarını yedi, sonra içeri attırdı. Milyar, milyar dolarlık yerini aldınız adamın, el koydunuz Bodrum'daki marina. Bak burada da Omerta ile alakalı bir vatandaş daha yazmış. Allah açıkçası merakla bekliyoruz. Benim aylar önce yazdığımı Sedat Peker bugün gündeme getirmiş. Derin devletin en kullanışlı santral memuru Mehmet Ağar. 90'lı yılların haraç ve cinayet şebekelerini yöneten Ağar şimdi de zengin ve büyük ailelere çöküyor. Konuşursam devlet yıkılır demişti. Kimse dokunamıyor. Konuşursam devlet yıkılır. Bizim bilmediğimiz neler var ve neler dönüyor <laughs> acaba şu an ya?
Ben böyle şeylere çok düşüyorum ve çok merak ediyorum. Yani bizim konuştuklarımız yüzey siyaseti. Gündem bize ulaşan, halka ulaşanlar, basına yansıyanlar. Yani oğlum adam geçmişini biliyoruz. Yani o isterseniz okursunuz, şey yaparsanız, fikir sahibi olursunuz. Ve adam şu cümleyi kuruyor. Yani ben konuşursam devlet yıkılır. Ben çok merak ediyorum. Ne biliyor acaba? Ne biliyor? Trendyol'dan yeni almış, okumamış, gıcır gıcır kitap, bir de bu hot tub'cılar nasıl ishal olmuyor demiş. Bilmiyorum abi, hiçbir fikrim yok. Nasıl Erma aramıza katılmış, Pumpkin Pilot 3. ayını kutlamış, Demli Çay 6. ayını kutlamış. Çok teşekkürler, eyvallah abi. Biz Babs demiş ki ulan ne babalar var. Ben 3. sınıftayken babam Atatürk alkol içmekten öldü dediğim için beni ve hocayı dövmüştü. <laughs> Nasıl yani? Baba gibi baba amına koyayım. O geçmişe sahip olup da içeriye alınmayan ve serbest takılan bir insan bildiği şeyler elbette ki çok çok önemlidir. Evet, merak ediyor insan. Evet, burada <laughs> mahşerin dört tatlısı. Engin Alan, Korkut Eken, Alaaddin Çakıcı, Mehmet Ağar Bodrum'da bir araya geldi. Ki orada da evet mübariz, bak burada söylemiş tekrar, videonun hepsini izlemeyelim şimdi, 40 dakikalık bir video. Mehmet Ağar, Mübariz Mansimov ve Altınbaş ailesine FETÖ'cü iftirası atarak milyonlarca dolarlık mallarına çöktü demiş. Bu olay ortalığı karıştıracak gibi. Vallahi bekliyorum. Takipçisi olacağım. İşin garibi şu ama şunu gördüm. Sedat Peker dahi artık <laughs> bu ülkede polis şiddetinden ve kanunsuzluktan yakınıyor. Yani bir sene önce reis reis aman şöyle böyle devlet diye geziyordu. İşte AK Parti'nin mitinglerinde falan çıkıyordu. Bugün polis şiddeti ve hukuksuzluktan yakınıyor. İşte insanın başına gelince anlıyor demek. <laughs> Başına gelmesi lazım herhalde.